Daha fişe takar takmaz ateş attı buradan. İkinci kez taktığımda ise hiçbir tepki vermedi. Tekrar takacağım. Şu an fişe taktım. Hiçbir tepki yok. Şuradan bir ateş attığını gördüm sanki. Bir içini açıp bakalım. Bu pabucun burada ne işi var? Burada bir pabuç gördüm. Fabrika bunu sıkıştırmak için falan takmaz. Bu neyin pabucu? Nereden çıktı? Enteresan. Arkadaşlar, şimdi yastıkla endüviyi bir ölçüm yapacağım. Sağlamlık kontrolünü yapacağım. Anahtarı kontrol edeceğim. Kabloyu kontrol edeceğim. Zaten bu bunlar basit cihazlar. Çok fazla içinde şey olmaz. Ee, elektronik devre elemanı ya da kablo çok fazla olmaz. Ee, hepsi bu zaten. İşte şuradan çıkan kömürler falan. Şimdi bizim işimiz şurayla. Dediğim gibi endüvinin kontrolünü yapalım. Yastıkların kablo e, kısa devre kontrolünü yapalım. Sağlamlık kontrolünü. Ve şu tetik anahtarın kontrolünü yapalım. Bir de kablomuza bakalım. Aslında arızamız şurada bir yerde, bakın ateş attığı yer burası.
Yani hatta ben şöyle bir şey düşünüyorum sevgili dostlar. E, görünürde hiçbir problem yok. Ama ben yine de şöyle kısa bir kontrol yapıvereyim hızlıca. Arızanın yeri burası. Şuradan bir yerden patlamış. Önce endüvide bir kısa devre kontrol yapıyorum hızlıca. Evet. Kollektörde herhangi bir kısa devre yok. Şimdi yastığa bakıyorum. Herhangi bir kısa devre yok. Bu da iyi durumda. Dediğim gibi arızanın yeri zaten belli olduğu için çok fazla maceraya gerek yok. Bakın zaten kablo buradan ateş atmış. Arıza belli. Yani direkt kabloyu kestim. Hiç şey yapmadı bile. Plastiği kestim. Kablonun bakırı görünmedi bile. Buradan kopmuş. Şimdi biz bunu buradan bağlayacağız. Evet arkadaşlar, kablo bağlantımızı yeniden yaptık. Şimdi makineyi toparlayalım.
Evet sevgili dostlar, matkabımızı toparladık. Fişe takıp deneyelim. Bir kez daha açmamız lazım. Evet, çalıştı arkadaşlar. İkinci kez. Kömürler yerinden çıkmıştı sanırım. Nasıl olmuşsa. Bir de bu parça nereden çıktı inanın hiçbir fikrim yok. Bu parçayı takacak bir yerde bulamadım arkadaşlar. Baktım ben öyle bir videoyu da durdurup bir yere. Yani öyle bir yer yok. Bu parça bu makineye ait değil. Öyle bir yerden şuradan çıktı, sıkışmış. Enteresan, garip bir durum. Fabrika bazen fazla malzeme koyabiliyor demek ki. Şimdi tekrar fişe bir takıp kontrol edelim.
Devir yönünde çalışıyor. Bu bastırınca devreye girer arkadaşlar böyle. Şu an. Bu da çalışıyor şu an. Çalışmayan hiçbir yeri yok. Evet sevgili dostlar, bir tamirin daha sonuna geldik. Makinemizin arızası şöyleydi. İçerideki bobin ve endüviyi kolektörleri kontrol ettim. Herhangi bir kopukluk veya kısa devre yoktu. Şuradan bir yerden kablodan kopmuş. Tabi bu içeride olduğu için görünmüyordu. Ben de fişe taktığımda ateş attı. Daha öncesinde de bana söylenen de buydu zaten. Bir ses gelmesi sonucu daha sonra bir daha da çalışmamış. Arızamız buradan bir yerden zaten kopmuş. Onu da size gösterdim. Oradan bağladık. İlk toplamamda çalışmadı. Kömürler yerinden çıkmış. İkinci kez onları tekrar güzelce yerine oturttum. Şu an hiçbir sorun yok. Gayet güzel çalışıyor. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle. Hoşçakalın.